Bir de böyle bir kurye anım var. Kuryelik yaptım daha önceden dört sene. Ben üniversitede gittim. Ee, bir başvurdum şeye, restoran vardı. Gittim. Kız arkadaşım vardı o zaman. Dedi ki kız, bak dedi burada da eleman arıyorlarmış dedi. Ben dedim ki ha iyi dedim ya, bir gidelim bakalım falan filan dedim. Ondan sonra neyse gittim. Dedim ki böyle böyle eleman arıyormuşsunuz dedim. O da dedi evet. Ne iş yaparsın dedi. Ben de dedim ki her işi yaparım abi dedim yani. Sadece dedim tuvalet temizlemem. O da sağ olsun tamam dedi. Sen dedi başla dedi. Kuryelik yapar mısın dedi. Ben de yaparım abi dedim. Ondan sonra dedi motor sürmeyi biliyor musun? Biliyorum. Ehliyetim var mı? Var. Ehliyetim var ama motor sürmeyi hiç bilmiyorum yani. Öyle bir şey. Bisiklet sürüyorum ama bisikletim <laughs> şey bisikleti biliyorum. Sonra neyse ilk gün gittim. Böyle e, saat dokuzda gel dedi. İşte dokuzda gittim. Yani dokuz buçuk on arası bir paket geldi. dokuz buçuk onda da hani niye dürüm yersin ki yani? Neyse gittik işte. ellilik motora bindim. ellilik motorda böyle gideceğim ya şimdi. Dedim ki ne olabilir ki dedim. Gazı veriyorsun gidiyor yani. Sonra gazı verdim. Dükkanın önünden ayrılışım var. Baktım motor gidiyor. Zaten dümdüz bir motor yani. Ondan sonra dedim iyi bu gidiyormuş. Sonra bindim gittim. Böyle bir yokuş var, tamam mı? Yokuştan yukarı çıkıyorum. Sonra e, adres yokuşun son sokağını gösteriyor ama adres geç güncellendiği için orayı bir şey yapamadım, algılayamadım. Ben yokuşun sonuna kadar çıktım. Sonra e, aşağıyı gösterdi. Aşağıdaki sokak diyor. Yani burayı geçtim. Şöyle düşünün. Burayı geçtim. Biraz geldim. Sonra burayı gösterdi. Ben de geri dönmek için ana yolda durmaktansa şöyle kaldırımdan geri döneyim dedim. Ondan sonra çünkü düz e, ışık var. Geri dönemiyorum. Tek yön. Mecbur kaldırımdan döneceğim yani. Sonra kaldırımdan böyle dönerken şöyle döndüm geriye. Dönerken gaz takılı kaldı, tamam mı? Yani elliliklerde böyle bir sorun var. Gaz böyle takılı kalıyor ve uçuyorsun yani. Gazı kendim şöyle şöyle yapman gerekiyor. Bırakman gerekiyor. Neyse bıraktık.
Ben gaz takılı kalınca böyle şeyden, o engelli rampasından bir fırladım. Bahçenin ortasına. Bayağı bildim bahçe e, duvarının ortasına girdim demirlere. Üç tane askerin arasına böyle lap diye girdim. Neyse askerler kaldırdı beni falan filan. Kardeşim geçmiş olsun, var mı bir şeyin? Yok abi falan. Neyse aşağı indim, paketi verdim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Motor yamuldu. Yani motor şöyle oldu. Şöyle göstereyim. Motoru böyle tutuyorum, düz gidiyor motor. Ondan <laughs> sonra dedim yani böyle tuttuğunuzu düşünün, sola gidiyor motor. Sonra dedim bunu nasıl söyleyeceğiz şimdi yani ilk iş günüm, ilk paketim falan. O ara işte dükkana gittim. Dedim selamünaleyküm, aleykümselam. Nasıl geçti Ali dedi. Orada bir Mustafa abimiz vardı. Nasıl geçti Ali'cim dedi. Abi dedim benlik sıkıntı yok. Ama dedim şöyle bir sıkıntı var. Bu motor dedim gitmiyor. Yani yan gidiyor. Allah Allah dedi ya, öyle şey olur mu dedi ya, yeni yaptırdık falan. Abi dedim bin bak. Yani ben ben dedim ben mi anlamıyorum abi dedim yani. Bin bak abi dedim. Sonra neyse bu bindi. Baktı motor harbiden yan gidiyor, tamam mı? <laughs> Geri gidiyor, ileri gidiyor, motor yan. Motorun gidonu yamulmuş. Ondan sonra bir daha dedi ki vay dedi orospu çocuğu dedi. <laughs> Biz dedi dün dedi part çağırdık dedi. Part time birini çağırdık dedi. Demek ki dedi o dedi vurdu öyle bıraktı dedi gece dedi. Ondan sonra hem sinyal vermedin, hem sonra verdin, hem yol verdin. Ne yaptın anlamadım. Neyse Mustafa abi dedi ki vay dedi işte öyle böyle bu dedi vurdu bıraktı demek ki dedi. Şerefsiz dedi. Biz dedi bunu part çağırdıydık dedi falan. Ben de dedim abi dedim demek ki dedim öyle oldu dedim ya. Yoksa dedim hani benim ilk paketim dedim. Daha hiçbir şey yaşamadım ama buraya gittim dedim. Bir kilometrelik yol. Orada da öyle bir anımız olmuştu. Ondan sonra ben bir başladım. ellilik motor, yüzlük motor, yüz ellilik motor, iki yüzlük motor derken en son dört yüzlük motorla paket dağıtıyordum ki üniversite bitti. O gün bugündür ee, daha kendi motorumu alana kadar hiç motor sürmemiştim. Sonra motor hevesim zaten vardı. Kendi motorumu aldım ve kendi hayatıma başladım diyelim. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Canavarı bir de dışarıdan çekeyim. Benim fanların olduğu yer. Hepsi uyuyor şu an. Hadi görüşürüz.